Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ikinci temadaki zenginleştirme testi 3'ün çözümlerini yapmaya çalışacağız. Toplamda 7 sorumuz var arkadaşlar. Hep birlikte çözelim. Evet, ilk sorumuz şöyle. Aşağıdaki bir çarpma tablosu verilmişti. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sembollerinin yerine yazılamaz? Yani şimdi şöyle burada tek tek çarpacağız mecburen. Yani başka şansımız yok. 357 ile 352'yi çarpacağım ben burada. 2 kere 7 14. 14'ün 4 elde var 1. 2 kere 5 10. 1 elde 11. 11'in 1 elde var 1. 2 kere 1 2, 1 elde 3. 3 kere 7 21, elde var 2. 3 kere 5 15. 2 elde 17, 17 elde var 1. 3 kere 1 3, bir elde 6. 671 çıkacak yine aynısı. 1, 7, 6 kaydırdım bu şekilde. 4 aşağıya 1, 1 daha 2. 7, 3 daha 1 daha 11, 11, 1 elde var 1. 7, 6, 13, 1 elde 14, 14, 14 elde var 1. 74.124. Yani niye çıkmadı burada? Çok ilginç. Yanlış mı çarptım? 332 ile 157'yi çarpacağım. 2 kere 7 14 elde var 1. 2 kere 5 10. 1 elde 11, 11, 1 elde var 1. 2 kere 1 2, 1 elde 3. 3 kere 7 21 elde var 2. 3 kere 5 15. 2 elde 17, 18 elde var 1. 3 kere 1 3. Bir elde. Ha ben niye yani 6 dedim ya. Tövbe estağfurullah. Bunlar 4 olacak. 1 1 2 aynen. 7 4 7 4 daha 11. Bir elde 12 12'nin ikisi elde var 1. 52.124 yazılabiliyor. Bunda sıkıntı yok. Şimdi burada şöyle bir şey yapalım artık. Ama mecburen yani burada değil mi? Şu yazılamaz bence. Hani ben C şıkkı olduğunu düşünüyorum. Mesela neden hocam? 224 ile 437'yi çarparsak 4 kere 7 28, elde var 2 deyip yani son birler basamağı 8 olacak. 2 tane var zaten. Tamam. Sonra 246 ile de 153'ü çarparsak 3 kere 6 18. Birler basamağı yine 8 olacak. Bu oluyor. Ama bu olmuyor. Artık uzun uzun çarpmayalım. Mantığını anladık zaten. Doğru cevap C şıkkı. Çünkü yani sonu birler basamağı 4 olan nereden geldi? Şu ikisinin çarpımından geldi. O da 52.124. Ama bu nereden gelecek? Gelmiyor. Çünkü diğerleri birler basamağı 8 olan sayılar.
2814 kilogram nohut her birinin içinde en fazla 50-45 kilogram nohut olacak şekilde özdeş çuvallara konulacaktır. Bu iş için en az kaç çuval kullanılır? Mecburen böleceğiz. 2814 kilogram nohutu 45'e böleceğim. 28'de 45 yok. 281'de 45 6 defa olsa 6 defa olur. 6 kere 5 30. 30'un 0 elde var 3. 6 kere 4 24. 3 elde 27. 1 aşağıya. 8'den 7 çıktı 1. 114. 114'ü 45'e bölersek 2 kere 45 90. 24. Şimdi 62 kilogram çuval tamı tamına 45 kilogram 45 kilogram koyduk. Ama kalan 24 kilogramı nereye koyacağız? O zaman 63. torbaya koyacağız. En az 63 çuval lazım. Çünkü 62 tane çuval tamı tamına ağzına kadar fullledik. Dolu. Tamam ama 24 kilogram kalmasaydı problem yoktu. Kalanı da artık bir sonraki yani 63. çuvala koymamız gerekiyor. Bu nedenle 63 tane çuval lazım arkadaşlar. Melis öğretmenin tahtaya yazdığı bölme işleminin sonucunu sayılara en yakın yüzdeye yuvarlayarak tahmin ediyor. Melis'in bulduğu tahmini sonuç 33 olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi öğretmenin tahtaya yazdığı işlem olabilir? Tek tek bunları en yakın yüzdeye yuvarlayacağız. Yani şimdi bakıyorum ben burada 77, 50'den büyük mü? Büyük. Bunu 1000 yapıyorum. 217. Bakıyorum burada 17, 50'den küçük mü? Küçük. O zaman bunu 200 olarak yuvarlıyorum. 1000'i 200'e bölersek 5 çıkar yani bu. Bu olmaz. A şıkkı yok. Buna geldik. Şimdi bu son iki basamağı 0,2. 50'den küçük mü? Küçük. O zaman bunu 9900'e yuvarlayacağım. Peki bu 275. 275. 75 son iki basamağı 50'den büyük olduğu için bunu yüzler basamağını 1 arttıracağım. 300 yapacağım. Sıfırları sildim zaten. 99 3'e bölersek 33. B şıkkı. Peki hocam bunun bir taktiği var mı? Yok. Sadece yuvarlamaya dikkat edeceğiz. En yakın onluğa yuvarlıyorsak birler basamağındaki sayıya bakacağız. 5 ve 5'ten büyükse onlar basamağındaki sayıyı 1 arttıracağız. Birler basamağına 0 yazacağız. Eğer 5'ten küçük ise o sayıyı sileceğiz. Onlar basamağı aynı kalacak ve sonu birler basamağı 0 yazacağız. Yani mesela 17'yi 20'ye yuvarlayacağız. 13'ü 10'a yuvarlayacağız gibi. Tamam. Onlar en yakın yüz, en yakın onluğa yuvarlama bu şekilde. En yakın yüzlükte ise 151. Bunu 200'e yuvarlayacağız. Çünkü neden? Son iki basamağı 50'den büyük. Ama 149'u 100'e yuvarlayacağız. En yakın yüzlük o demek çünkü. 49 yani 149 100'e daha yakın. Ama 151 200'e daha yakın gibi. Ön yüzü pembe, arka yüzü sarı olan bir kart ile ön yüzü mor, arka yüzü turuncu olan başka bir kart aşağıda gösterilmiştir. Bu kartların ön ve arka yüzlerinde yazan doğal sayıların toplamı 100'dür. Bu ön ve arka yüzünde yazan. O zaman bunun arka yüzünde 30 yazıyor. Bunun arka yüzünde 76 yazıyor. Tamam. Pembe yüzdeki doğal sayı ile turuncu yüzdeki doğal sayının çarpımı. Pembe yüzdeki doğal sayı 24. Turuncu yüzdeki doğal sayı 70. Çarpımı. 0 yokmuş gibi davranıyoruz. Çarpımda en son ekleyeceğiz. 7 kere 4 28, elde var 2. 7 kere 2 14, 2 de elde 16. 1680. Tamam. Sarı yüzdeki doğal sayı ile sarı yüzdeki doğal sayı 76. Mor yüzdeki doğal sayının çarpımı 30. Bunu da yine 0 yokmuş gibi davranıyoruz. 3 kere 6 18, 18'in 8 elde var 1. 3 kere 7 21, bir elde 22, 2280 yapıyoruz bunda ama 0 unutmuyoruz. 2280 ile 1680'i toplayacağız. 0, 8, 8, 16, 16'nın elde var 1. 6, 2, 7, 6, 2, 8, bir de elde 9, 2, 1, 3, 39, 3960. B şıkkı. Tamam. Yani burada artık dediğimiz gibi, peki hocam o direkt 76'yı nereden bulduk? Kafadan yaptım yani ben. 100'den 24'ü çıkaracaksınız. 100'den 70'i çıkaracaksınız gençler. O şekilde bulunuyor. Saat 16.25'te ders çalışmaya başlayan Meltem'in ders çalışma programı aşağıda verilmiştir. Meltem her ders sonra arasında 10 dakika mola. 10 dakika mola. 10 dakika mola. 10 dakika mola. Almanca dersini bitirdiğinde saat kaçtır? Şimdi 25, 35 tane yapar. 5'i buraya ver 60. 15 daha 60. 15 daha 75. 75, 85, 95, 105. Aradaki şeylerle 105. 27 de burada var. Daha 27 dakika. 7, 5, 12, 12'nin ikisi elde var 1.
Biri buraya ver. 3. 132. Peki 1 saat kaç dakikaydı? 60 dakika. O zaman 132'nin içinde kaç tane 60 var? 2 tane. 120. O zaman 12. 2 saat geçmiş. 2 saat 12 dakika geçmiş arkadaşlar. 2 saat 12 dakika boyunca aradaki molalarla birlikte geçmiş. Peki o zaman 16.25'te başladıysa 2 saat 12 dakika geçtiyse toplayalım. 5, 2 daha 7, 2, 1 daha 3, 6, 2 daha 8, 18.37'de Almanca dersini bitirdiğinde saat 18.37 olacaktır. Nasıl hesapladık hocam? Zaten çalıştığı süreler belli. Aralarda 10 dakika ara var. Peki Almanca bittikten sonra 10 dakika mola mı? Niye mola versin ki, artık ders çalışma bitmiş. Yani orada demiyor. Almanca dersini bitirdiğinde diyor. Mola verdi vermedi mi ama şu aralarda veriyor. İki ders arasında. Hepsini topladık. 132 dakika tuttu. 60 dakika 1 saat, 60 dakika 1 saat. 132 dakikanın içinde 2 saat geçmiş oluyor. 12 dakika artıyor diyoruz. 60'lı sisteme düşünüyoruz. Şeylerde, saatlerde. Türkçe öğretmeni Kasım Bey öğrencilerine 765 sayfalık bir okuma kitabını her gün eşit sayfa okuyarak bitirmelerini söylemiştir. Aşağıda 4 öğrenci bu kitabı kaç günde bitirdikleri verilmiştir. Buna göre bu 4 öğrencinin bir günde okudukları sayfa sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi 765'i tek tek böleceğiz arkadaşlar. 17'ye böleceğim. Kaç olur? 4 defa olsa 4 kere 7 28. Elde var 2. 4 kere 1 4. 2 de elde 6 68. 16'dan 8 çıktı. 8 85 5. 5 kere 17 85. Emre arkadaşımız bir günde 45 sayfa okumuş. 765'i 15'e bölersek 5 kere 15 75. 6'dan 5 çıktı 1. 15 51. Bu da Banu arkadaşımız da bir günde 51 sayfa okumuş maşallah. O zaman Canan arkadaşımız da bir günde 15 sayfa okumuş. 51 günde bitirmiş ya, birbirinin tersi yani. Süper. Yırttık burada. Vallahi ya süper. Bölmeyle uğraşmayacağız. 765'i de 9'a böleceğiz. 7'nin içinde 9 yok. 76'ın içinde 9. 8 kere 9 72. 6'dan 2 çıktı 4. 45. 85. Oo. Vay be, Demir'e bak. 85 sayfa okumuş. 85. 45 Emre okudu. 51 Banu okudu. 15'te Canan okudu. 5, 10, 15. Bir daha 16. 16'nın elde var 1. Son altılı olan bir tane var ama neyse. 8, 4, 12. 5 daha 17, 1 daha 18, bir de elde 19. 196. Bir günde 4 arkadaş 196 sayfa kitap okumuş maşallah. Toplamda tabii ki. Burada Demir arkadaşımız 85 sayfa gayet iyi. Tabii herkesin bir hızı var ama sonuçta kitap okunmuş mu okunmuş. 51 gün. Bu iyi oldu ama değil mi? <laughs> Yani 15 günde okuduğunda 51 sayfa okuyorsa günlük, 51 günde bitirdiğinde 15 sayfa okur. Bu çok iyi oldu yani. 4 tane işlem yapmak yerine 3 işlemle işi götürdük. Bir pastane sahibi olan Ayşe Hanım aşağıda kilogram fiyatları verilen meyvelerin her birinden 10'ar kilogram satın almıştır. Ayşe Hanım manava vereceği ücreti meyvelerin kilogram fiyatlarını toplayıp bulduğu sonucun sağına 2 sıfır yazarak hesaplamıştır. Ayşe Hanım işlemi doğru yaptığına göre hesapladığı fiyat ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar 10 kilogram alıyorsa 370 tutar, 450 tutar, 520 tutar, 740 tutar. Doğru mu? Şimdi meyvelerin kilogram fiyatlarını toplayıp bulduğu sonucun sağına 2 sıfır yazıyor. He yani. Tamam. Şimdi 370, 450, 520, 740. Toplayalım. Zaten 0. 7, 5, 12. 2 daha 14, 4 daha 18 değil mi? 18. 18'in 8 elde var. 1. Ya da 4, 2, 6, 5, 10, 18. 7, 3 daha 10. 5, 4 daha 9. 19, bir elde 20. 20. Yani 2080 TL vermesi gerekirken bu sadece şunları topluyor. 208 buluyor. Yani sadece şunları toplayıp 208 buluyor. Fakat yanlışlıkla sağına 1 0 yazacağına 2 0 yazıyor. He, demek ki o zaman 20.800 ödemiş. Wow. Halbuki fiyat 2080. Tamam. 10'dan 8 çıktı 2. 7 aşağıya. 10'dan 2 çıktı 8. 1 aşağıya. 18.720 TL fazla vermiş. Vay be.
Çok fazla vermiş ya. Yazık kadına yani, insanlık hali ama herhalde manav da uyarmadı mı acaba yani? Öyle olur mu ya? Yani burada 2080 tutacağı yerde 20.800 tutmuş. İnsan bir işkillenir ama ne bir onar kilogram fiyat verdiği için vay be. Meyveler de şey yani. Yani çok yani neyse uzatmayalım <laughs> arkadaşlar. 18.720 TL fazla vermiş oluyor gerçek sonuçta. Evet. Evet gençler, böylelikle ikinci temamızı bitirdik inşallah. Bir sonraki dersimizde birinci temaya üçüncü temaya başlayacağız. Üçüncü temadaki konumuz geometrik nicelikler olacak. Evet, o derste görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.